İnnellezîne keferû. O kafirler var ya, min ehlil kitap. O ehli kitaptan olan, Hristiyan ve Yahudilerden olan kafirler var ya, vel müşrikin ve putperestler, putperestler, puta tapanlar. Ne diyor bak? O müşrikler, o ehli kitaptan olan cehennemlikler neredeymiş? Fi nâri cehenneme. Cehennem ateşindeymiş. Ayet bu. Hadi şeye gelelim. Ebedi, ebedi değilmiş cehennem. Kafirler için. Adama bak ya. Kafirleri kurtaracak cehennemden. Cennet de ebedi değilmiş. Hadi aynı ayetten devam edelim. Kafirler cehennem ateşindedir. Halidine fiha. Orada da ebedi kalırlar. Halid kelimesi var mı Halid isminde biri? Halid uzun müddet, ebed demek. İşte diyor ki Halid kelimesinin sözlükte manası çok uzun süre demek diyor. Sınırsız demek değil diyor. Uzun bir müddet diyor. Cennet ve cehennem diyor. Uzun bir müddet diyor ama sonunda diyor yok olacak. Bir de şuradan delil getirip senin aklını karıştırmaya çalışıyor. Diyor ki ebedilik sadece Allah'a mahsustur. Sen ebedi olamazsın diyor. Sen de diyorsun ki evet ya doğru. Ebedi ancak Allah'tır. Ben ebedi olamam. Demek bu adam doğru söylüyor olabilir deyip senin aklını karıştırıyor. He, hadi bakalım. Halid kelimesini beğenmedin. Ebed manası vermedin. Hemen bir alt ayete gideyim o zaman. Bir alt ayete gideyim. İnnellezîne âmenû ve amilussâlihat. O diyor Müslümanlar iman edip salih amel işleyenler neredeymiş? Ulaikehum hayrul beriyye. Onlar diyor hayırlı bir zümredir. Cezaühum inde rabbihim. Onların diyor alacakları karşılık Rablerinin katında. Kur'an okuyorum ha. Bak Kur'an okuyorum. Meal de değil ha, orijinal. Çünkü adamlar hadis beğenmiyor biliyorsun. Hadis münkiri oldukları için ayetle cevap vereyim diyorum bunlara. Bunları görmemiş olmaları mümkün değil de. Diyor ki onların diyor karşılığı, alacakları karşılık cennetlikler. Hani o iyi işler yapanlar, iman edenlerin karşılıkları Rablerinin katındadır. Peki nedir o? Cennetün. Bir cennettir ki Adin cennetidir. Adin, yüksek cennet makamı. Nasıl bir yermiş orası? Tecri min tahtihel enhar. Altlarından ırmaklar akan bir cennettir. Peki ne kadar müddetle kalacağız? Ne kadar müddetle kalacağız? Halidine fiha. Halidine fiha. Bak teminki kelime geçti. Ama buna demişti ki o, bu Mehmet Okuyan, buna demişti ki Halid uzun bir müddet demek, ebedi demek değil. Peki bak ayetin devamına bak. Halidine fiha ebede.
Ebed kelimesi Arapçadır beyler. Halidine fiha. O cennette diyor kalacaklar ne kadar? Ebede, ebediyen kalacaklar. Bu ayeti okumadın mı ya? Ebedi kelimesi geçiyor. Ne buna ne mana vermeye çalışıyorsun sen daha başka? Ya deyin bize, deyin, çıkın deyin ki bizim hizmet ettiğimiz yer başka deyin. Adam gibi deyin. Bak dün sosyal medyada tanınmış biriymiş. Ben tanımıyorum. Gavurlarla pek işim yok çünkü. Helal olsun adama dedim ya. Tweet atmış. Ben öldükten sonra bedenime demiş bir tane bile imam dokunmasın. Ben demiş Allah peygamber tanımam. He, cesedime dokunmayın dedi ya. Çıkın böyle mertçe Aziz Nesin gibi deyin ki ben inanmıyorum. Ben falan yere hizmet ediyorum de seni böyle adam gibi adam yerine koyayım. Ama ne olur bana hoca kılığına girip de şu dini tahrif etmeyi bırakın. Allah şerlerinden hepimizi, çocuklarımızı, gelecek neslimizi muhafaza eylesin. Bu topraklarda bu ehli bidata, bu hadis düşmanlarına, bu Kur'an düşmanlarına, bu müsteşrik artıklarına Allah fırsat vermesin. Amin. El Fatiha.